Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, biz cumartesi günü misafirliğe gidiyoruz. Songül ablanın evine. Rümeysa annem. <laughs> Rümeysa Hanım ne? Yani Rümeysa yine. Babam da orada. <laughs> Evet değerli takipçilerim. Saat iki buçuk. Biz anca işleri bitirdik. Şöyle Safiye Sultan'la lahana sardık. Lahanamızı da koyduk. Gelince pişirecek inşallah, Allah nasip ederse. Bugün de bir elbise giyelim dedik şöyle. Rümeysa da şöyle gidiyor. Annem de böyle. Şimdi gittiğimiz yerde görüşürüz inşallah. Evet değerli takipçilerim, sevgili takipçilerim, biz Songül ablamın evine geldik. Annemi davet etti. Şöyle gördüğünüz gibi bir güzel hazırlıklar yapmış, bir güzel hazırlıklar yapmış arkadaşlar. Patates salatası, lahana dolması, yaprak dolması, cevizli irmik helvası. Şöyle. Biz dört kişiyiz arkadaşlar. Beşinci kişi daha gelmedi. O da yolda. Evet, çamaşır makinesi bozulmuş. Makine almaya gitti arkadaşımız da, pempişimiz de. Şöyle gördüğünüz gibi Songül ablanın ellerine, kollarına sağlık. Bizleri davet etti. Güzel hazırlıklar yapmış.
Gel gel annem geldi.
Bize afiyet olsun.
Telefona gel.
Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız şükürler olsun iyiyiz. Bugün şöyle gördüğünüz gibi lahana sarması, yaprak sarması ve kemikli et arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte lahanalarımızı şöyle besmele çekerek döşeyelim. Poyraz oradan size selam veriyor. Hemen saat sekiz oldu arkadaşlar. Hemen. Poyraz. Nasıl? Şekerli yoğurdu yiyince nasıl kendine geldi bak. Anneannesi ona şekerli yoğurt yedirdi.
Yanlış yapmışsınız, bana şeker yasak de.
Değil tabii.
Bana şeker yasak. Bana şeker yasak.
Ne yemek? Dedesi geliyor. Dedesini bir karşılayın kapıda. Poyraz'ına bir karşılayın dedesini.
Anne kustu.
Hı? Dedesini Poyraz nasıl karşılamaya gider şimdi bakın.
Gidemeyiz maalesef, kustu.
Maşallah. Çocuğu şey yaptın, zıplattırdın, zıplattırdın. Çocuğu kusturdun.
Bana bir ıslak mendil vereydin oradan.
Aha.
Kapının.
Babası gelmeden de yumuş buyurdu.
Kapının orada. Ya hayır ya, parmağını soktu.
Baba oğlan.
Benimle ilgisi yok.
Parmağımı soktu.
Hmm. Ya parmağını sokar ya emzikle damaklarını yırtar.
Lan niye rahat durmuyorsun lan sen?
Nasıl yaramaz torunum var Selahattin. Bir boy, bu boy.
Niye rahat durmuyorsun lan sen? Poyraz.
Bizim eve dur diyor bu.
Niye rahat durmuyorsun oğlum sen be? Niye rahat durmuyorsun be?
İyice cilve yapar.
Değil mi? Yalak.
Lan oldu.
Ne oldu anne?
Al bacağına ne oldu onun?
Ne oldu anne? <gasps> Çıkarttı seni. Hey. Hey. Sen beni çok mu özledin? Hı? Özledin mi? Hey annem, özlemişsin beni anneciğim.
Sen
İyi baba.
Daha yeni kalktı bilgisayardan babası. Sabahtan beri.
Yo, derste çalıştım ben. Ödevlerimi de yaptım. Bitti ödevlerim benim.
Beni, beni özlemiş oğlum.
Birinin telefonu mu çalıyor?
Pıtırcığım.
Dedem içeride televizyon.
Birazcık da kitap oku.
Aa.
Migros'a gittiğimde bir daha Rabia izinli olduğunda sana kitap alacağım gelince.
Aa.
Gözlerine hale gelmiş. Gözlerin kızarmış iyice.
bilgisayarın çok başında çok oturuyorsun.
Çok. Oyun bitmiyor, tekrar oyun. Bitmiyor, tekrar oyun.
Hmm.
Sercan istersen bir duşa gir.
Şöyle gideyim ya.
Hı hı, üstün pis ya.
Bizim para yaptım.
Yarın çalışacaksın mı?
Para
O kıyafetlerini makineye atabilirim.
yarın çalışacağım.
Onun için sormadım. Yani kıyafetlerin için sordum.
Ne diyorsun lan sen?
Öptü. Sen dedeyi öp. Hadi dedeyi öp. Dedeyi öp. Getir yanağını dedesi, bak öperiz biz.
Hayatım bugün lahana sarması var. Yer misin?
Ha, öptük dedeyi biz de.
Nasıl cilve yapıyor bak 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 bak.
He. Ne oldu?
Dedeye cilve üstüne cilve.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ya. Ya.
Hayatım bak sana kemikli et.
Güzel.
Güzel.
Salyalı. Her yeri salya.
Birisi senin, birisi babamın, birisi Mücahit'in.
Hmm. Tıp tıp tıp.
Rümüş, yaprağın lahanayı da aynı pişireceğim size.
Ne?
Düdüklüye döşeyeceğim onu da.
Bak <laughs> nereye yatırdım seni. Ayakların üşümüş anneciğim, ayakların. Evet.
Ne? Bunları nereye yatırayım?
Ne?
Oynar Poyraz.
Kalk hadi, kafan ağrır annem, kafan ağrır. Sert buralar, sert. Sert anneciğim.
Evet arkadaşlar, şöyle salçalı suyu da şöyle.
Anne. Anne.
Bu kemikli sarma olacak arkadaşlar.
Anneciğim. Hmm.
Diğeri de çocuklara sade. Onlar e, yemediği için iki türlü sarma.
Anne yaprak da mı sarıyoruz?
Hı hı. Yaprakta sardım. Nasıl cesur annem var.
Bir tane alayım mı?
Hayır.
Zaten ben yokken burada şey yemişsin.
Yok.
Dökmüşsün.
Yok.
Ya biz yalan söyleriz zaten.
Ejim babana çamaşır ayarla, dökmeden içine bir şey ayarla.
Tamam.
Yağ alacaktım bugün gidip bir.
Şeyde, kooperatifte indirimdeydi herhalde.
Herhalde. Gitsek de alsak bir.
Alalım.
Vallahi.
Poyraz'a gidelim.
Bu bir ayda iki yağdan fazla gitti bunda. Daha ne? Annemler geldiğinde açtım. On gün oldu.
Ne vereyim anne?
Çamaşır, çamaşır.
Boxer.
Bir de dolapta eşofmanıyla şeyini aynı şeye koydum.
Hayır, altına ne vereyim?
Üstünün kıyafetini diyemedim de. Neyse öyle işte. Bazen karıştırabiliyorum. Yapacak bir şey yok. Doğalım işte, ne var değil mi? Evimin hali böyle arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Eşim işten geldi. Ee, zımpara yapmış. Kendisi alçıpancı olduğu için.
Ama
Ee, duşa girdi. Rümeysa Poyraz'la burada. Poyraz'ın karnını annem doyurdu. Ben ona bir şekerli yoğurt yaptım. Yedirdi. Annem şimdi içeriye YouTube kanalı izlemeye girdi.
ay, prensim benim.
Yani yapmacık hiçbir şey yok. Makineye çamaşır attım. Makine yıkadı. beş dakikası kaldı.
Yıkamadım.
Şimdi onu çıkarıp kurutma makinesine atacağım. Ondan sonra bir sepet renkli var. Eşofmanı vardı ya anneciğim orada katlı.
Hangisi?
O şey işliğinin alt üst şey Poyraz'ın kıyafetinin altında.
Tamam. Meleğim. Anneciğim.
Yalan söylemeye gerek yok. Neyse o yok. Yapmacık da değilik. Bir şey de değilik. Böyle.
O eşim şey
He o. Bakayım o da değil.
şortu.
Ejin, Poyraz'ın kıyafetinin altındaki katta. Olur mu? İyi Ejin, ben bulurum.
Sonra Poyraz'ı yıkayacağım. Poyraz'ı uyutacağım yıkayıp. Bakma. Cübüş yaptıracağım seni.
Parası yiyecek mi?
Mecbur uyuyacak değil mi Poyraz'ım?
De.
Alta yaprağı döşeyim Rümeysa. Çünkü niye? Ee, yo, lahanayı döşeyim.
Ben de fark etmez.
Evet arkadaşlar, bu da kızlara özel. Birisi kemikli, etli kemikli. Birisi sade. Ev halkı iki türlü. Yarın da yemekler Rümeysa'da. Yarın Rümeysa'ya atıyorum arkadaşlar yükümü.
Mangal. Yani mangala gidiyoruz.
Yarın Rümeysa'dan mangal varmış. Hava yaz günü gibi olunca.
İçlik de koydum.
Kahveyi de denesen mi yaptı?
Hı.
Aferin.
Ama babam arabayla işe giderse?
Bir şey olmaz.
Bizim araba bugün burada değil miydi?
Değil sanırım.
Bilmiyorum ki burada mıydı değil miydi arabamız tam.
Zor. Gidemeyiz herhalde. Bırak Ecrin duruyor işte.
Ya oynayacağım oğlum ya.
Yo hadi.
Hadi git hadi.
Ya hayır Ecrin duruyor.
Biraz önce almıyordu anneannesi götürdüğünde durmuyor diye. Bir mi?
Yılışık çünkü ben biliyorum Ecrin'i.
Hı?
Hmm, gözlerim bozulmuş iyice.
Üf, sana ne ya?
Abla öyle mi söylenir?
Git bir kendine çeki düzen ver. Bir git cilt bakımı yap şu cildine.
Hmm.
Değil mi anneciğim?
Onu yedi.
Değil mi oğlum?
Mücahit yemek yemiş mi? Gerçek mi?
Hmm. Biraz yatayım diyor.
Dakikada sardım, gördün mü yaprağını?
Helal olsun.
Ama kafam ağrıdı ya.
Benim de çok kafam ağrıyor.
Havadan mı ki acaba?
Bilmiyorum ki.
Rabi işte sabah antibiyotik yuttu, boğazım ağrıyor diye.
Meleğim benim. Ekşi kokuyorsun. Ekşi. Kustun ekşi kokuttum üstünü.
Yoğurt şey ya. Ekşi ya. Ekşi değil yani, yapma. Ev yapımı ya. Bir sürü yaprak sarmış.
Yarın ben seni pikniğe götüreceğim anneciğim, biliyor musun? Gideceğiz orada. Sallanacağız seninle piknikte böyle. Salıncağa bineceğiz.
Yarın çalışmıyor mu Mücahit Pazar?
Eğer şey pikniğe gideceksek çalışmayacağım dedi. Eğer gitmeyeceksek çalışacağım dedi.
Ama ben arabayı bilmiyorum şimdi, yalan söyleyemem.
Ay.
Bu da bayağı oldu.
Çiçek anne.
Yarına çorba yapmama gerek var mı? Yok herhalde. Rümeysa zaten tok. Değil mi Rümüş? Yedik çünkü. Songül ablanın da tekrardan ellerine sağlık arkadaşlar. Bugün Songül abladaydık. Çok güzel e, acılı yapmış. Her şeye eline sağlık. He?
Fazla acıdan ölçek.
Çok güzel acılı acılıydı. Poyraz da maşallah evinde durdu.
Gel anneciğim bir de üstümüzü değiştirelim biz.
Çıkarmadı mı annesi orada?
Zaten oraya giderken sarmıştım. Yeni sıfır takmıştım.
He.
Orada da hani çok fazla bir şey yemedi, içmedi, su da içmedi zaten.
Pişirmiş.
Ne yapıyoruz?
Şöyle. Şöyle mutfağımı topladım arkadaşlar. Yemeğim pişene kadar de e, makinedeki çamaşırlarımı kurutma makinesine atsam, atalım. Atayım. İlk defa tek taşımla da arkadaşlar, bagetimle de ilk defa mutfakta iş yapıyorum. Normalde hiç e, mutfakta takmamıştım. E, ama ilk defa vurdum. Daha yeni aklım başıma geldi. Misafirliğe giderken takmıştım. Eşimin hediyesi olduğu için çok kullanmıyordum. İkisi de eşimin doğum günü hediyesi. Şöyle. Men.
Dedem acıkmış.
Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi lahana kemikli bir halde pişmiş. Şöyle karanlık düşüyor ama yağısı da çıkmış kemiğin. Nasıl pişmiş mi Ece? Evet pişmiş arkadaşlar ama daha yaprağım yaprağım daha pişiyor.
Ama yaprağın içi pişmiş.
Şimdi ben sofra hazırlayacağım değerli takipçilerim. Şöyle o kadar güzel koktu ki babam da çok acıkmış. Hadi sofraya.